Söz talebi Mersin Milletvekili Mehmet Emin Ekmen'e ait. Buyurun Sayın Ekmen.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Ali Mahir Başarır ve arkadaşlarının verdiği önerge bir muhalefet önergesi olduğu için reddedildi. Ancak buradan iktidar partisi milletvekillerine yeni bir önergeyi kendilerinin vererek aşağıdaki konuların meclis gündemine getirilmesini talep ediyorum. Akkuyu Nükleer Enerji Santrali üzerinde büyük bir gri bulut bulunmaktadır. Örneğin sözleşmeye erişebilen bir kamu kurumu söz konusu değil. Teknoloji transferi sözü verildiği halde yapılmamaktadır. Türk mühendisler burada sadece işçi olarak çalışmaktadır. Sadece Ali Mahir Başarır ve Gülcan Kış değil, Mersin Elektrik Mühendisleri Odası da bu tesise kabul dahi edilmemektedir. Rusya'ya gönderilip eğitim alan işçiler burada işe başlatılmamıştır. Ve burada sıklıkla yaşanan zehirlenme vakaları hakkında herhangi bir şekilde kamuoyu doğru bilgilendirilmemektedir. Bunlar Mersin'in değil, Türkiye'nin meseleleridir. Meclis doğru bir yöntemle bunları mutlaka gündemine almalı ve aydınlatmalıdır.